Şeytandan Allah'a sığınırım. Doğu da Allah'ındır, batı da. Her nereye dönerseniz Allah'ın yüzü orasıdır. Şüphesiz ki Allah kuşatandır, bilendir. İnsanlar düşünebilecek bir şuura sahip oldukları andan itibaren bir şeyler öğrenmeye başlarlar. Belli bir yaşa ulaştıktan sonra da öğrenim görmeye ve bu şekilde sayısız bilgiler edinmeye devam ederler. Hatta bazı insanlar belli bir veya birkaç konu üzerinde uzmanlaşırlar. Örneğin bir fizik mühendisi fizik kurallarının tamamını öğrenebilir. Veya felsefe üzerine öğrenim görmüş bir insan felsefi konulara tam olarak hakim olabilir. Yine yakın tarih üzerinde uzmanlaşmış bir araştırmacı yakın tarihle ilgili çok isabetli yorumlar yapabilir. Çünkü bu konuyla ilgili öğrenebilecek her şeyi biliyordur. Bu saydıklarım bilmek fiilinin insanlar için geçerli olan kısmıdır. Ancak bilmek fiilinin insanların asla tasavvur edemeyeceği, güç yetiremeyeceği bir boyutu vardır. Allah'ın bilmesi. Allah göklerin, yerin, bu ikisi arasında olan tüm canlıların, kainatta işleyen tüm kanunların, her an meydana gelen tüm olayların bilgisine sahiptir. Çünkü tümünün yaratıcısı Allah'tır. Üstelik Allah'ın bilmesi sınırsızdır. Allah aynı anda dünya üzerinde doğan ve ölen insanların kimliklerini, yeryüzündeki her bir ağaçtan düşen yaprakların sayısını, evrendeki milyarlarca galaksi içinde milyarlarca yıldızın her birinin özelliklerini ve burada sayfalarca saysak da aslında bitiremeyeceğimiz her şeyi bilir. O yeryüzünde aynı anda uzayda meydana gelen her olayı, dünya üzerinde milyarlarca insanın, hayvanın, bitkinin hücrelerinde kodlu olan şifreleri de bilir. İnsanın unutmaması gereken çok önemli bir sır vardır. Allah bu saydığım detayların yanında insanın içini, aklından geçenleri, gizli veya açık işlediği tüm fiilleri de bilir. İnsan içinde yaşadığı duyguların, düşüncelerin, sıkıntıların yalnızca kendi bilgisi dahilinde olduğunu zannedebilir.
Ama bu büyük bir yanılgıdır. Kainatın her noktasına tam olarak hakim olan Allah, insanın içini ve dışını da bilir. Nitekim Allah'ın bu sonsuz bilgisi pek çok ayetle bildirilmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sevdiğiniz şeylerden infak edinceye kadar asla iyiliğe eremezsiniz. Her ne infak ederseniz şüphesiz Allah onu bilir. Görmedin mi ki göklerde ve yerde olanlar ve dizi dizi uçan kuşlar gerçekten Allah'ı tesbih etmektedir. Her biri kendi duasını ve tesbihini şüphesiz bilmiştir. Allah onların işlediklerini bilendir.